Ha, bu tam otizm
Canın sağ olsun lan amcaoğlu.
Şimdi bu mesela bu dondan falan olan masraflardan Mikail sorumlu olmuyor mu amcam bunu?
spektrum hasta.
Ya hatırlamışsın olmuyor ya.
Neyi?
Dedim bu dondan sorumlu şey don momdan kaynaklı masraflardan Mikail sorumlu olmuyor mu?
Ay.
Ben de ev sahibi zannettim söyledi ya.
İkinci söyleyeceğim şey de artık YouTube'a video çekiyorum. Bu da ilk video maçımız. Ona göre ayık olun.
Sen
Oo.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına
Ciddiyim bu arada.
Amcaoğlu kişi başı 250 alır.
Ez ve geç.
Tabii tabii tabii, ileride tutulduktan sonra hepinize pay vereceğiz. Ya ilk videodan kendini <laughs> tanıtır mısın? Otizmle alakalı.
Onun evet Darül Sero otizm spektrum hastalığına yakalanmış biri.
Görüyorsun amcaoğlu. Öğretmenlerin kızıyor böyle.
Ne yazık ki.
2'de 2, 2'de 2.
2'de 2 atamam oğlum. Şey yok. Yanında Eftes var, Eftes.
Arkadaşlar bu yüzden çok sıkıntılı. Öldüm ben.
Galiba kusacağım.
Hiç şaşırmadım.
Kuzen <laughs> ama var ya Yuzong her zaman eziyor seni ya, fark ettiysen.
Şimdi seni bir oldu Bunu öldürsün.
İlk kilimizi aldık. Karşımızda otizmli Leyla var.
Abi can çekiyor. Can, can. İlk ellerde bunu öldürdüm ama bunu benim adamım öldü.
Ya tamam ha. Ya kabullen ha artık. Söyle ki ben öldüm. Neyse.
Otizm spektrumun belirtileri işte mesela hep millete laf söylemek.
Bak ona ışın atarım da. Ters ses gel.
Oynadık. Güzel güzel güzel. Bu arada bu maç garanti win yani, garanti win.
Ya bir al bir
Bak Eses'i gör.
Serhat, çık çık. Adam can basıyor. Çık oradan.
ya canıma bak. Kafayı yiyeceğim.
Bak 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 bak.
Şu an al. Nana'yı da öldürdüm. Aa kayamadım. Şey geldi la. Serhat arkana bak. Çık çık.
Arkadaşlar bak gerçekten bu Yuzong çok tehlikeli oynuyor. <laughs> Vallahi.
Lan lan ölmedi mi?
Şu yengece vur diyeceğim de bu geliyor ya.
Lan lan nasıl ölmedi?
O şey ne yapıyor la orada? Helal olsun ha. Hayabusa güzel oynadı oraya.
Ya oğlum bir sal beni ya. Bırakmıyor kuleme gidem ya.
Ya bu da güzel oynarsan o kadar kişinin arasına girmez.
Lancelot da pusmuş. Şu an buradalar. Orman. Lancelot'u aldım.
Abi öyle baksana ya.
İnanılmaz bir hata yaptı.
Toplan. Tamam.
Yani belli bir süre sonra Estes'in verdiği can zaten bir işe yaramaz.
Beyza kalsın. Nasıl bir sakın Beyza kalsın.
Ya ben bunun gibi mi?
Şunu çok güzel yengeci de çaldık.
Vallahi
Serhat böceğim yok, ilhamım da yok. Ona göre var. Gel oynat.
Nasıl saflaştıramıyor Layla?
Layla saflaştır almış. Ya can da basıyorlar da Serhat zor ya. Eksik kaldık yine.
Tamam da ben ilk defa saflaştır alan Layla gördüm.
Tamam. Şu an bizim ekip buraya gelmesi lazım.
Talip
Aa, Nana'nın tutanı ya. Ben öldükten sonra gelmelerinin bir anlamı yok ya.
Benim minnoş bez bebeklerim varken yalnız olduğunu söyleyen de kim?
abi farklı bak. İbnenin evladı.
Aşağıda diğer amcamın oğlu 2'ye 1 mücadele ediyor.
Ya ikiye biri geç.
Bunun oğlu
Odur adam.
Takım arkadaşın
Hele baksana.
0-4 0 oldu.
0-4 oldum. Çok güzel.
Böyle 1-11 diye düşünüyordu sen.
Bir şeyler satmak benlik değil ama insanları rahatsız etmede üstüme tanımam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eksik <laughs>
Bak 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 hep çık.
Yaklaş. Yama vakti.
kaçamaz, Estes kaçamaz, can da basamaz. Nafile istediği kadar uğraşsın.
Yaklaş.
Hele bu 110'luk.
Bak bak Layla'ya bak.
Yaklaş.
Yani bu maç bayağı bir kolay. Zaten genelde maçların zamanı bu.
Çık çık geri çık geri çık. Nana da bak burada sanki
Düşman kana doymuyor.
Şu Nana'nın stun'ı beni biraz tedirgin ediyor ya. Ama
Buraya kadar.
Nana'nın ultisi var, şeyi pasifi var mı?
Bak. Ya.
Ya nereye kadar ha? Nereye kadar kaçacaksın? Al gelin. Ya altın koridorunun önemi o biraz. Altında öne geçince parçalıyoruz.
Git lan. Geri çık. Bekle beni bekle. Kule altı git.
Onlar paramı veriyor, ben de işlerimi yapıyorum.
Bizim ormanla midin buraya gelmesi lazım.
Bence gayet adil bir anlaşma.
Ne biçim iki geldi. Layla'nın geldi.
Maçta çok o kadar da ezmiyoruz. Şu an 12'ye 9 Serhat.
Ölüm dedikleri şey sadece bir ilişki parası.
Ha gel. Hadi.
Şu ayarları yaptım da çıkarırım ki buraya. Kule altı oynayacağım.
Abi Allah aşkına ya. Hayatta sen sıkıntılı mısın ya?
Ya büyük ihtimal bu burayı açtıktan sonra salarız. Mide gidek Sero.
Bu adam size daha ne yaptı?
Yaklaş.
Ya oyun büyük ihtimal mutlak galibiyetle biter.
Sadece birazcık unicornlayacağız. <laughs>
Ben bu ikisini de burada alırım.
Lan dur biliyorum ben.
Bayağı iyi oynadım bu arada. Videoda görürsünüz.
Benim cesaretlendir seni.
Talip kaç oynamış? 0-5. Oo, 2 asist yapmış.
Ha valla adam bizi perişan etti
XP'miz iyi.
Kıkırık, şapşi, hazırlanın.
burada.
Bekle 7 saniye sonra ışının var. Layla'nın sapı gelmiş midir?
Yaklaş.
Ben zaten can doldurmam var.
Bak gel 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 şuraya gel.
İlhamım geldi. İlhamıma 2 saniye var.
Darbeladan kaçın.
Bak Talip'i gör.
Oyna.
Ben uzak durun.
Oyna. Doğru pozisyon almakla maç bitti gibi.
Benim hayatım, benim seçimlerim.
Nana'yı niye hiç yapmadınız?
Şu an hasarım o kadar yüksek ki.
Yanımda tank var ben. Ama
Bak yine tuttu bana attı gördün.
Bak nasıl Talip'in yanına geldim öldüm. Sabahtan ölmemiştim.
110'u da eritirip. Çünkü altında çok öndeyim.
Ah, şunlara bir bakın. Terk edilmiş zavallı bez bebekler gibi etrafta dolanıyorlar. Yüzüne biraz gülümseme diksem nasıl olur?
Serhat neredesin? Var mı ultin?
Yaklaş.
Gel lan sesi bitir. Gerisi kolay.
Ya gerisi kolay. Yani bunları
Bak
Yama.
ben burada 2'de 2, 3'te 3 atarım.
İğnem bir bez bebek dikme aletinden çok daha fazlası. Yaklaş.
Çok uğraşma ya.
zaten işin gel orada gel.
Yaklaş. Az olan kimseye güvenmem. Bez bebeklerim de bu yüzden var zaten.
Ben neyse.
Bak beni bir görün burada bak bir görün burada.
Kim?
Bak bir saniye sonra şeyim var. Işınım var.
Serhat vallahi güzel topluyor gibisin.
Yani bu talibe laf söylüyoruz ya Layla.
Abi bir tek ben giriyorum ama abi.
Zerre hakkınız yok o yalan söyleme.
Bir tek o benim gözüm geldi ha.
Hı? Büyük ihtimal manyak atarız.
Geldi bizi öldürdüler talip. Ondan sonra aldılar killerini.
Vahşimizi de attık. Ne şedir ha.
Yaklaş.
Güncel skor seviyesi bu şekilde. Otizmli <laughs> Franco
Tanrım, susmaları için illa ağızlarını mı dikmem gerekiyor?
Ya oğlum ya. Bu Lord hemen ölüyor ha. Adamlar kalktı ya şu an.
Yaklaş.
Ya Rabbi oğlum siz bunu niye alıyorsunuz? Adamlar kalktı ya.
XP'mizden bir stratejik konuşma info geldi arkadaşlar.
Olsa bunu ilk onlar tadardı.
İkinci kili ne?
Kıkırık burada.
Layla gel buraya.
Bir vahşi daha atacağız.
Gir lan. Nasıl manyak lan?
Bir kill başkasında kaldı.
Selena aldı.
<coughs>
Takımın bir kule yıktı.
Lan o talibe bırakın o kill salardı ya. Adam bir kill alsaydı. Lan tam öldürecekti Lancelot'u, oyun bitti ha.
<laughs> XP'mizin leşi var mı?
Ya yok işte ha. Bir tane öldürecekti, o da oyun bitti son saniye.
<laughs>
Vallahi hiç oynayamadım.
Oo, nasıl kabul etti?